Dere durdurdu yani. Başladı yığılma. O esnada hayvanları çıkarttık. Hadi ondan sonra ahır evi ne varsa kapatmaya başladı.
Peki geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sevgili takipçilerimiz, Sürmene Oylum mahallesinde meydana gelen büyük afat. Yukarıdan e, dağ geldi, derenin önünü kapattı. Evet. Görüyorsunuz büyük afat var burada. Derenin önü kapalı. Burada yukarıdan kar erimesi sonucu Sürmene Oylum. Yukarıdan e, görüyorsunuz kar erimesi sonucu e, derenin önü kapandı e, ve şu, okul, ev sular altında kaldı.
Orada bir tane ev aldı geçti. Eski ev. Eski. Mustafa'nın evi değil. Mustafa'nın evi de Hasan'ın evini aldı. Nereye götürdün hayvanları?
Tekrar söylüyorum, Sürmene Oylum Mahallesi. E, dün gece e, yukarıdan kar sularının erimesi sonucu sıcak hava yaptı. E, yukarıdan dağ koptu, derenin önünü geldi, kapattı. Bundan dolayı e, afat oldu. E, ileride okul, ev e, şu anda sular altında.
Sabaha karşı sabah yani sabah. Ezandan sonra. Yukarı doğru ta
Buradan bölgesinde şu an için sıkıntı var. Mahallelerde su bekleyenler.
Görüyorsunuz dere. Burada ileride evler var.
Görüyorsunuz tamamen evler toprak altında kalmış. Öyle. İsmail kardeşim geçmiş olsun. Nasıl oldu olay?
Sağ ol Yusuf abi, Allah razı olsun.
Canlı yayındayız. Bize anlatır mısın? Nasıl oldu burada?
Abi gece sabaha karşı olmuş.
Evet.
Abi ırmak var orada, o dağ kopmuş oradan aşağı. Buraya gelmiş burada. Ha bura okuldu önceden.
Evet.
Okulları aldı. Oradan amcamın bu olduğumuz ha bu suyun aktığı yer okuldu.
Şu anda bu olduğumuz yer okul muydu? Yani
Okulu, lojmanı, eski okulla lojmanı aldı. Yukarısında amcamın evini aldı. Öbür amcamın evini de yarıya kadar basmış. Orayı da baraj yapmış. Hal bu.
yani şu gör, görünen yerde okul vardı.
Şu görünen yer okul vardı, okul vardı.
Burası okul hep düzgün bir okul vardı burada. İki tane okul vardı.
Yani şu anda burada okul ve kaç ev
Okul yok. Ha. Bak bir lojman, iki tane okul, e, bir tane ev giden.
giden.
Bir evde yarıda, yarı yarıya gitmiş diyelim.
Bu toprak nereden geldi peki?
Toprak Hancar dediğimiz bir dağ var. O dağın oradan o ırmak, o dağ koptu geldi oradan aşağı.
Yani yukarıdan dağ koptu buraya komple.
Aynen şu an.
Okul şu anda bu toprağın altında kaldı.
Altında. Yok burada.
Çok geçmiş olsun. Evet sevgili takipçilerimiz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Okul bu.
Avrupa git oradan daha rahat.
İsmail hoş geldin İsmail.
İsmail, şuranın altında okul var şu anda.
Evet.
Evet, okul toprağın altında.
Hoş geldin, hoş geldin İsmail.
Sağ olasın abi. Geçmiş olsun.
Evet.
Sağ olasın.
Sevgili
Ne oldu? Nasıl oldu?
Ulan bu sabah, sabahlardan sonra
İsmail gel bana haydi. Evet sevgili takipçilerimiz. Görüyorsunuz yolda kapalı. Ee, okul toprağın altında kalmış. Yani lojmanlar. Evet.
Bu gördüğün alan okul. Abi abi çamurun olduğu yer.
Şu parmağımın göründüğü yerin altında sevgili takipçilerimiz okul var. Okul toprağın altında kaldı.
İki tane okul.
Ee, bakın eve de yaklaşmış. Tekrar söylüyorum şu ha, parmağımın uzattığı yerde bir okul, iki lojman toprak altında kaldı.
İki tane okul, bir tane lojman.
Görünmüyor şu anda. Ee, yani çok gerçekten büyük afat oldu burada. Gece oldu ses, gelen sesle şimdi tam afatın olduğu yerden göstereceğiz size.
Evet sevgili takipçilerimiz. İsmail.
Bak evin taşları da orada kaldı.
Evet.
Daha ciddi yani.
Evet görüyorsunuz.
Bak burada ev vardı. Bak ha bu evin yanında ev vardı, bir tane ev.
Bakın.
Hemen saclar da orada da.
Şu parmağını uzattığı yerde ortada bir ev var. Bakın evi almış toprak.
Ev. Ev yok.
Ee, ev yok.
Baraj görünen yer normal dere ırmağı ama şunlar ceviz ağacı, bak ceviz ağaçlarının boynuna çıktı suyun yüksekliği.
Evet.
Orası
Şu bara, baraj görünen yer normalde dere. Bakın o orada büyük ceviz ağaçları var. Boyuna çıkmış. Tekrar söylüyorum, yukarıdan dağ kopuyor.
gelen yer bura, buradan aşağı geliyor.
Böyle geliyor buradan. Ve aşağıda bir okul, iki lojman. Burada bir ev. Görüyorsunuz.
Bir eve de basmış zaten.
Yan tarafta da burayı basmış. İsmail kardeşim, buranın tam mahallenin ismi ne oluyor şimdi?
Burası yukarıki dere. Bilallar Mahallesi.
Bilallar Mahallesi. Sürmene Bilallar Mahallesi.
He.
Oylum'a mı bağlı?
Oylum'a bağlı, Oylum.
Oylum'a bağlı bir Bilal Mahallesi.
Bilal Mahallesi.
Ee, görüyorsunuz buradan gelmişti. Derenin önü kapanmış. İşte açılmış ama aşağıda okulu aldı. Ee, içi lojmanı alıyor buradan. Ee,
Şurada en az on metreye yakın yükseklik var ha, o gölün orada. Bak orası normalde köprü vardı, köprüden iniyordu, çıkıyordu oradan yukarı. Köprü möprü yok yani. O yükseklik orada. Köprünün altında dere geçiyordu. Normal köprü vardı.
evet.
Bak o orada baraj yaptı, su doldu burası.
İsmail kardeşim, e, tam olarak saat kaçlarda olay bu oluyor?
Sabah benim aldığım bilgi sabah ezanında e, buradaki okulun orada lojman olan yerde dayımın oğlu oturuyor.
Evet.
Orada hayvanlar falan var. O sabah ezanında bu gürültüyü duymuş. Komşulardan haber yardım istemiş. Ma- hayvanlarını boşalttığı gibi tekrar arkasını dönmüşler ki okul yok. Yani on dakika arayla kendilerini kurtarmışlar onlar da.
Sevgili takipçilerimiz, Sürmene Oylum Mahallesi, Bilallar Mahallesi burası.
Bilallar Mahallesi.
Bilallar Mahallesi, Sürmene Oylum Bilallar Mahallesi. Ee, yukarıdan ırmak e, geliyor. Irmak geliyor. Burada bir ev var, hemen bak parmağımı gösterdiğim yerde. Bu evi alıyor. Buradan gidiyor. Aşağıda okulu alıyor. Okulun yanında iki tane de lojmanı alıyor ve iki okul bir lojmanda toprak altında şu anda.
İki, iki okul bir lojman.
Abi hoş geldin. Görüyorsunuz büyük afat var burada. Ee, görün, görünen yer e, normalde dere e, ama e, baraj olmuş orada. Su baraj şey yapmış. Allah böyle afatlardan korusun hepimizi.
Yani oradan aşağı gelirse daha.
Oralar hep yağ suyu.
Evet. Arkadaşlar ölü ve yaralı yok. E, vatandaşlar zamanında e, haberdar olmuşlar ve evlerden, okullardan, okul lojmanında duran var ama lojmanı boşaltmış tezden. E, hayvan falan var mıydı?
Var var ama boşaltmışlar hayvanları.
E, hayvanlar herkes şeysini almış ama bak tekrar söylüyorum, şurada e, parmağımın gösterdiği bölgede bir ev var. Bu evi buradan alıyor. Tekrar söylüyorum, buradaki evi alıyor. E, aşağıda iki okul var. Bir lojman var hemen şu parmağımın olduğu e, uzattığım yerde. Orada da iki okul bir e, lojmanı alıyor ve toprak altında şu anda bunlar. Tekrar söylüyorum, Sürmene, Oylum, Bilallar Mahallesi. E, bura görüyorsunuz yukarı doğru mahalle.
H E S de var vallahi bak burada. Hesin orada yok.
Ama işte tekrar söylüyorum, yukarıdan e, havanın sıcak olması, kar erimesi sonucu e, toprak e, buradan toprakla beraber akan su derenin önünü ilk başta kapatıyor.
Aynen.
E, kapattıktan sonra işte burada büyük bir heyelan oluyor. Allah kazadan beladan korusun. Tekrar söylüyorum, Sürmene, Oylum, Bilallar Mahallesi. Burada e, bir ev görünen bölgede aşağıda iki okul, bir lojman toprak altında kalıyor. Ee, İsmail kardeşim, buradaki ev yıkılıyor galiba, değil mi?
Buradaki ev yıkıldı üstüne gitti yani.
Evet.
O yok ortalıkta yok.
E, farkındaysanız hemen bakın e, yan taraftaki sacların olduğu ev de tehlike altında.
Görünmüyor. Sacları var sadece.
E, burada bir sıkıntılı bir süreç var. İnşallah Allah beterinden korusun diyoruz.